Arkadaşlar hava soğudu, bozdu. Bak biraz aşağıya indik. Çoğu burada köpeklerimizin. Neyse bunlar oraya gider yer zaten. Genelde oraya takılıyorlardı. Başka zaman geldiğimizde de inşallah buraya şey yapacağız. Burada vereceğiz, burada doyuracağız kısmet olursa. Burada da kardeşimiz çalışıyor. Çöpte çalışan bir emekçi kardeşimiz temizlik yapıyor. Velhasıl kelam bunlar ha bizim canlarımız, bakınız. Gel kızım benim, gel bak, gel. Gel, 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 gel. Gel bakayım, gel, gel. Gel bakayım, gel. Bunlar da işte böyle bu hayvanlarımız ya. Bu soğuk kış günü bu şartlarda bu hayvanlar burada yiyip içip yatıyor. Maşallah bak ne kadar da bakımlılar. Sebebi şu, bu hayvanların bakımlı olmasının bizim Şarkışla'nın çöpü geliyor buraya. Malum burada bunu yiyor bu hayvanlar. Aha bu da kurt köpeği kızım. Hem benim canım, hem benim canım. Dur üstüme atlama, çekil.
<laughs> Allah'ım.
Diyeceğim odur ki çekil. Hamile bu hatta üstün üstelik.
Öyle mi?
Ondan sonra bakınız her taraf köpek burada. Burada köpek adedi çok fazla, çok.
Buraya çok fazla yardım lazım.
İnşallah öbür geldiğimizde de burada doyuracağız bu hayvanlarımızı kısmet olursa. Allah nasip ederse.
Buraya yardım lazım biraz.
Bakınız bakınız. Yavrulamış dişiler var burada.
Şu az ileride yavrular var.
Ha, yavrulamış demek ki.
Küçük küçük yavrular var.
Bak şu hayvanımız da uyuz olmuş. Öbür sefer yarın bir gün geldiğimde ona uyuz iğnesi getirip vurmam lazım. Bak orada kaşınıyor.
Onu iğnele, evet.
Bak bunun yavrusu var. Bak o sarının yavruları var bak.
Evet evet.
He mi kızım? Yavruna bak. Yerim ben seni. <laughs> Havlamasına baksana. İşte bizim malum arkadaşlar burası çöp mıntıkası. Köpek çok. Oralar hep köpek.
Evet.
Alabildiğine.
Karşı tarafta.
Arka taraf derelerin işi köpek. Yani bayağı bir var.
Hepsinin bakma ihtiyacı var. Hepsi kaşınıyor.
Onlar büyük ihtimal piredir de şu uyuz olmuş o, bak bak bak.
Evet, ikisi de kaşınıyor.
Ona yarın inşallah ben uyuz iğnesi getireceğim, uyuz yapacağım. Yine de kendinize iyi bakın, işiniz gücünüz rast gelsin. Allah'a emanet olun.